Sınavlar sadece bilgiyle kazanılmaz, doğru bir zihin yapısıyla kazanılır. Haydi başlayalım. Herkese selam. Geçen videomuzda motivasyon kendi kendine gelir mi acaba, yoksa motivasyonun gelmesi için bir hareket mi gerekir? Bunu konuşacağımızı söylemiştim. Motivasyon kendi kendine gelmez çocuklar. Motivasyonun gelmesi için bir hareket gerekir. Yani onu başlatmanız için, motivasyonun böyle yanınızda olması için sürekli öncelikle onu başlatacak bir hareket, onu getirecek bir hareket lazım. İşte bu hareket bizim masaya oturmamızla başlayacak.
5 dakika kadar.
Kendimizi zorlarsak, birazcık 5 dakika çalışacağım diyerek başlarsanız çocuklar, arkasından ufak ufak başardığınızı gördükçe motivasyon gelir ve motivasyon artmaya başlar. Yani motivasyonum gelsin de ondan sonra ben derse oturayım, ondan sonra ders çalışayım, o yüzden biraz bekleyeyim, önce bir motivasyonum gelsin, ondan sonra ben derse oturayım derseniz bu iş yaş. Kesinlikle motivasyonun gelmesi için bir hareket gerekir ve bu hareketin olması için ne yapacaksınız? Kendinizi biraz, beyninizi zorlayacaksınız. 5 dakika oturayım, 10 dakika oturayım gibi yavaş yavaş artırabilirsiniz ama bir oturmamız gerekiyor kesinlikle. Çünkü aslında olan şu: hareket, başarı hissi, motivasyon artışı. Yani tablomuz bu şekilde olacak. Biliyorsunuz beyin doğal olarak kolay, eğlenceli şeylere yönelmek ister çocuklar. O nedenle beyni harekete geçirmemiz şart. Film de izlemek istersiniz. Kahvaltıyı uzatmak istersiniz. Annenizle sohbet etmeyi uzatmak istersiniz. Bir arkadaşınızla sohbet etmeyi gibi bir sürü örnek verebiliriz buna. Ama beyin zaten bunlara yönelmeyi seviyor. Biz bundan nasıl kurtulacağız? O zaman biz birazcık sınırlarımızı çizeceğiz. Şunu söyleyeceğiz kendimize. 5 dakika oturayım. 5 dakika bir oturayım. Ondan sonra bırakırım eğer yapamazsam. Ama oturun. Oturduktan sonra gelecek. Yavaş yavaş motivasyonunuzla gelecek çocuklar. Yani bu soru sürekli soruluyor. Motivasyonumu yükseltmek için, motivasyonun gelmesini bakın. Motivasyonu yükseltmek için bir şeyler yapabilirsiniz. Yediklerinize bile dikkat etmeniz gerekiyor. Ama motivasyonun gelmesini beklemek çok yanlıştır. Motivasyon siz oturduktan sonra gelir. Motivasyon bir hareket görmek ister diyebiliriz buna. Yani gençler, motivasyon bir başlangıç ürünü değil, bir hareket ürünüdür. O nedenle motivasyon bir hareketin ardından gelir diyebiliriz. Sizlere bir dakikalık bir motivasyon ürünü hazırladım. Açıklamaya da bırakıyorum. İlk 20 saniye gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın. Nefes verirken şunu söyleyin. Sadece bir adım atıyorum. Başlamak yeter. 20 saniye. İkinci 20 saniyede yapacaklarınız, hayalinizi gözünüzde canlandırın. Sanki o hayale ulaşmışsınız gibi hissedin. Oradasınız. İstediğiniz o okulun içerisindesiniz. Mutlusunuz, başarmışsınız, rahatlamışsınız. Sadece 20 saniye.
20-40 arasında bunu yaptık ve şimdi son 20'ye geçiyoruz. 40-60 arası ne yapacağız? Kendine şunu fısılda. Ben yapabilirim. Ve hemen o anda başlayın. Birkaç gün uygularsanız beyniniz çalışmaya daha hızlı geçmeye başlayacak. Ne kadar gönülden istiyorsanız o hayali yörüngenize daha çok çekersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.